Dostlar merhaba. Ben Eyüp Hoca. 365 Gün yayınlarından çıkan 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı soru bankamızın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci tema anlam arayışının içindeyiz. Bu dersimizde ikinci temada yer alan anı türüyle ilgili 3 tane test çözeceğiz. Haydi ben sorularımı çağırıyorum ve soru çözümüne başlayalım. Numaralanmış eserlerden hangisi anı türüne örnek olarak gösterilemez diyor. Şimdi baktığımız zaman 40 yıl Halit Ziya'nın anı türünde. Ömer'in Çocukluğu Muallim Naci'nin anı türünde. Çankaya Falih Rıfkı Atay'ın anı türünde. Bir Avuç Saçma Refik Halit Karay'ın fıkra türünde değerlendireceğimiz bir eseridir. Cevap Denizli. Eşkali Zaman, evet bunu da anı türünde Ahmet Rasim için değerlendirebiliriz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum ikinci soruya. Niye kaydı bu böyle? Bu parçada anlatılan yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Bir kimsenin kendi hayatını yaşadığı devrede şahidi olduğu ya da duyduğu olayları edebi değer taşıyan bir dille anlattığı yazılardır. Evet, anının tanımı yapılıyor. Bir başka deyişle özümüzde bir iz bıraktığı için unutulmayan ve anılmaya değer bulduğumuz olayları anlatan yazı türüdür. Anılar, unutmayalım. Peki gelelim üçüncü soruya. Yukarıda özellikleri verilen yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Sosyal açıdan tarihi, siyasi, edebi kişiliğe sahip kişilerin başından geçen önemli olaylar anlatılır. Yazar olayları kendi görüşüne göre anlatır. Amaç yaşanılan olayları başka insanlarla paylaşmaktır. Kişisel hayatı konu alan metinlerden birisidir. Evet, bahsedilen tür elbette anıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Günlük adı üstünde biyografi, birinin hayatını anlatıyoruz. Deneme, herhangi bir konu hakkında görüşlerimizi veriyoruz. Hikaye ise olmuş ya da olması muhtemel olayları yer, zaman, kişi, olay örgüsü unsurlarıyla anlattığımız kısa yazı türüdür. Peki gelelim dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi edebiyat konulu anı kitaplarından biri değildir? Şimdi portreler Yusuf Ziya Ortaç'ın anı türünde ve edebiyatla ilgili bir eseri. Bir sürgünün anıları, baktığımız zaman değerli dostlar buna ne diyebiliriz? Halikarnas Balıkçısı'nın eseri diyebiliriz. Onun öyle bir eseri vardı. Zaten anı üzerine, edebiyat üzerine. Şair dostlarım Oktay Akbal'ın anı türünde eseridir ve edebiyatla alakalıdır. Bu da geçti yahu dediğimiz bu eserde de değerli dostlar Samim Kocagöz edebiyatla ilgili bilgiler bize aktarır. Ancak Moskova Hatıraları Ali Fuat Cebesoy, kendisi bir edebiyatçı değildir. Bir devlet adamıdır, bir askerdir. Dolayısıyla bu direkt hatıralarını anlatmıştır burada. Cevabımız E seçeneği olacak. Edebi hatıralar değildir. Yani edebiyat konulu değildir. Cevabımız Edirne. Peki gelelim 5. soruya.
Yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Rıfat Ilgaz Yokuş Yukarı tamamdır efendim. Aziz Nesin Bir Sürgünün Anıları tamamdır. Yusuf Ziya Ortaç Portreler evet. Orhan Kemal Mavi Sürgün olmadı. Halikarnas Balıkçısı'nın. Falih Rıfkı Atay Çankaya eyvallah. Peki gelelim 6. soruya. Hangisinde anı türüyle ilgili yanlış bilgi verilmiştir? Anılar tarihi gerçeklerin öğrenilmesine katkı sağlar mı dostlar? Elbette sağlar. Açık ve sade bir dilimi vardır. Tabii ki. Nesnel bir belge niteliği taşımazlar. En nihayetinde anıyı yazan kendi gözünden bizimle birçok olayı paylaşıyordur. Dolayısıyla mutlaka bir eleştiri süzgecinden geçirilmesi lazım tarihi belge olarak değerlendirilmesi için. Yaşanmış olayların gizli kalmış bazı yönlerini açığa çıkarır mı anılar? Elbette. Olayın yaşandığı gün kaleme alır? Hayır. Bu günlüklerin özelliğidir dostlar. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki. Geliyorum 7. soruya. Şöyle bir alalım. Bu parça aşağıdaki yazı türlerinin hangisinden alınmıştır? Galatasaray'da bir lokantada oturuyordum. Sait Faik'in dalgın adımlarla lokantaya girdiğini gördüm. Masaya geldi, derdini anlatmaya başladı. İşsizim Peyamiciğim. Şefkatle elini tuttum ve üzüntüyle vah kardeşim, vah Sait'im, vah. Ama bu kadar üzülme Sait'im, elbette icabına bakarız. Üzülme Sait'im. Sait Faik bakışlarındaki mahzun ifade birden kayboldu. Sonra bana mal beyanında bulunur gibi sıralamaya başladı. Benim Osman Bey'de bir apartmanım var. Burgaz Adası'nda da bir köşküm var. Hafifçe gülümsedim ve konuştum. Sait'im, şimdi senden bana iş bulmanı istiyorum. Biraz evvel yanlışlık oldu şeklinde. Evet kıymetli dostlar, baktığımız zaman bu çok hoş bir anı. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 8. soruya. Şöyle alalım. Hangisi Halit Ziya Uşaklıgil'in anı türünde eserleri, hangisinde anı türünde eserleri bir arada verilmiştir? Şimdi değerli dostlarım baktığımız zaman Kabus Halit Ziya'nın tiyatro türünde bir eseridir. Eledim. Saray ve Ötesi anıdır, 40 Yıl anıdır, Bir Acı Hikaye anıdır ve hepsi Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. Tamam. Şöyle baktığımız zaman mesela şurada Çankaya'yı görüyoruz. Falih Rıfkı Atay'ındır anı türünde. Firuzan evet Halit Ziya'nındır ama tiyatrodur, eledim. Şuraya baktığımız zaman Kırık Hayatlar bir romandır, Halit Ziya'nındır ama romandır, eledim. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 9. soruya. Ne demiş? Bu parçada aşağıdaki yazı türlerinden hangisinden alınmış olabilir? 10 Ağustos 1915 Conk Bayırı'nı almak ve bütün Boğaz'a hakim olmak için İngilizler 20 bin kişilik bir kuvvetle günlerce kazdıkları siperlere yerleşmişler. Evet, baktığımızda anı olduğu belli aslında.
Hücum anını bekliyorlardı. Gecenin karanlığı tamamen kalkmış, tan ağarmak üzereydi. 8. Tümen komutanı ve diğer subaylarını çağırdım. Mutlaka düşmanı yeneceğinize inanıyorum. Ancak siz acele etmeyin. Evvela ben ileri gideyim. Size ben kırbacımla işaret verdiğim zaman hep birlikte atılırsınız. Bu durumdan askerlerini de haberdar etmelerini istedim. Hücum baskın şeklinde olacaktı. Sakin adamlarla ve süzülerek düşmana 20-30 metre yaklaştı. Evet. Mustafa Kemal Atatürk bize anılarını aktarıyor değil mi? O zaman cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki geliyoruz 10. soruya. Yine bir yazar eser eşleştirmelerinden hangisi anı türüne aittir? Şimdi Şevket Rado'nun Eşref Saati değerli dostlar sohbet söyleşi. Ahmet Haşim'in Bize Göre Gurabani Laklakan deneme türündedir. Eleyelim. Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya'sı en meşhur anılarımızdan biridir. Mehmet Kaplan'ın Kültür ve Dil daha çok makalelerini burada almıştır. Yahya Kemal Beyatlı'nın Aziz İstanbul düz yazı türünde, nesir türünde eserleridir ama anı türünde değildir. Dolayısıyla cevap C seçeneği olmalıdır. Peki böylece 10. testi bitirdik. 11. testimize bakalım. Hangisinde yazar eser eşleştirmelerinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Şimdi Namık Kemal Zavallı Çocuk, evet onun eseridir, doğru. Halide Edip Adıvar'ın Mor Salkımlı Ev, evet onundur. Yusuf Ziya Ortaç Portreler onundur. Saray ve Ötesi Halit Ziya Uşaklıgil'in. Ahmet Rasim'in Falaka. Falaka hocam Ömer Seyfettin'in değil mi? Evet ama o öykü olan Falaka'dır. Bu daha çok fıkra türünde Ahmet Rasim'e ait olan bir eserdir. Peki gelelim ikinci soruya. Anı ile ilgili yanlış bir bilgi arıyoruz dostlar. Yaşanmış olayların gizli kalmış bazı yönlerini açığa çıkarıyor mu? Evet. Anılar sonradan kaleme alındığı için olaylar üzerinden çok zaman geçmiş oluyor mu? Evet. Anılar tarihi gerçeklerin öğrenilmesine katkı sağlıyor mu? Kesinlikle. Anlaşılır içten bir anlatım var tabii ki. Genellikle betimleyici ve kanıtlayıcı anlatımdan yararlanılır. Bir kere kanıtlama yoktur. Bu makale değil ki kanıtlama olsun. Evet, betimlemeden zaman zaman yararlanılır. Daha çok öyküleme kullanılır ama betimleme zaman zaman olsa da kanıtlayıcı anlatım makalelerde olur. O halde cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 3. soruya. Bu niye kayıyor böyle? Bu eserlerin yazarı. Şimdi hocam şu Boğaziçi'ni gördüğün zaman hemen şu zengin bebesi Abdülhak Şinasi Hisar'ı hatırlayalım. Bak Anadolu Hisarı'ndan hatırlayın Boğaziçi, Anadolu Hisarı falan filan. Edebiyatımıza Boğaziçi medeniyeti kavramını getiren bir zengin bebesidir. O kadar ki Şinasi'den ve Abdülhak Hamit'ten özel dersler almıştır. Babası tam bir Abdülhak Hamit ve Şinasi hayranı. Evet, bu eserler de kendisine aittir. Peki geliyorum dördüncü soruya.
Evet, ne demiş? Bu eserlerin türü ve yazarı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Zeytin Dağı, Çankaya, Atatürk'ün bana anlattıkları bir kere anıdır bir. Falih Rıfkı Atay'a aittir. Bu da iki. Bak Atay, Atatürk. Atatürk'le ilgili birçok anı Falih Rıfkı Atay'a aittir. O halde cevabımız A seçeneği olacaktır. Peki gelelim 5. soruya. Şöyle alalım. Evet, ne demiş? Türlerin hangisinden alınmıştır? Bakalım. Çocukluk dönemimin aklımdan silinmeyen cumbalı eviydi. Mor salkımlı ev. Yengemin de evi cumbalıydı ama o karşıdaki ev mor salkımları ile daha bir güzel, daha bir özenliydi sanki. Baharın gelmesini iple çekerdim. Kış gelene kadar hep yengemin balkonunda oturup o evi seyretmek isterdim. Evet, baktığımız zaman evet Halide Edip Adıvar'ın Mor Salkımlı Ev anı türünde kaleme aldığı bir eseridir. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 6. soruya. Bu parçada sözü edilen yazı türü bir kimsenin kendi hayatını yaşadığı devrede şahidi olduğu ya da duyduğu olayları edebi değer taşıyan bir dille anlattığı yazılara biz ne diyeceğiz dostlar? Elbette anı diyeceğiz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Peki gelelim 7. soruya. Evet, şöyle alalım. Bu parça aşağıdaki türlerin hangisinden alınmıştır diyor. Benim gençliğim daha da önceleri çocukluktan gençliğe dönüşüm yıllarımın geniş bir zamanı Beyoğlu'nda geçti. O dönemin sanata bulaşmış tüm kişileri gibi ben de bu geleneğin dışında kalamadım. O günlerde bize gizemsel gelen bir tutkuyla bağlıydık Beyoğlu'na. Zamanımızın önemli bir bölümü o caddede soluduk diyor. Ah Beyoğlu, vah Beyoğlu. Evet, baktığımız zaman değerli dostlar bir anıdan alındığı çok açık. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki gelelim 8. soruya. Evet. Ne demiş? Boş bırakılan yerlere ne gelecek? Halide Edip Adıvar'ın İstiklal Savaşı anılarını nerede anlattı bu kadın? Türk'ün Ateşle İmtihanı'nda anlattı. Evet. Çocukluk anılarını ise Mor Salkımlı Ev'de anlattı. O zaman cevabımız D seçeneği olacak. Mavi Sürgün kimindi? Halikarnas balıkçısının cevap D seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum 9. soruya. Türk Edebiyatı'na anı türünde önemli değerler kazandırmış olan nokta nokta Anamın Kitabı, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, Vatan Yolunda, Politikada 45 Yıl eserlerinin sahibi Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Çok önemli bir adamdır. AYT'de her sene çıkar ve sorulur. Peki ne demiş hocam? Numaralanmış ifadelerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Anılar yalın mıdır? Evet, yalındır. Sade midir? Evet, sadedir. Kurmaca mıdır dostlar? Yani sonradan mı yaratılır anılar? Zihinde mi kurgulanır? Hayır. Yaşanmış olaylardan çıkar değil mi? Sürükleyici midir? Evet, kime göre neye göre değişir ama sürükleyicidir. Duru dil özelliklerine sahip olmalıdır. Tamam. O zaman cevabımız C seçeneği olmalı. Böylece 11. testimizde tamamladık. Gelsin son testimiz. Ne demiş?
Anı türünün Türk edebiyatındaki örnekleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ebul Gazil Bahadır Han'ın 17. yüzyılda yazdığı Şecere-i Türkiye adlı eseri anı türünde midir? Evet. Ziya Paşa'nın Magosa Mektupları adlı eseri sürgündeki anılarından oluşmaktadır. Magosa'ya sürülen kimdi? Namık Kemal'di. Cevap Bursa. Halit Ziya Uşaklıgil'in anı türünde birden fazla eseri 40 Yıl, Saray ve Ötesi, evet. Zoraki Diplomat Vatan Yolunda Yakup Kadri'nin midir? Anı türünde midir? Evet. Ahmet Rasim'in Falaka adlı kitabında çocukluk anılarından bahsetmiştir. Evet, fıkra türünde, sohbet türünde daha çok değerlendiriliyor aslında bu eser ama doğru kabul edebiliriz. Ahmet Rasim'e ait. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki gelelim ikinci soruya. Aşağıdakilerin hangisinde anı türünde yazılmış eserin yazarı yanlış verilmiştir? Saray ve Ötesi kimindi hocam? Halit Ziya Uşaklıgil'in, cevap Adana. 40 Yıl Halit Ziya, Türk'ün Ateşle İmtihanı Halide Edip, Zoraki Diplomat Yakup Kadri, Çankaya Fahri Rıfkı Atay doğrudur. Cevap A seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 3. soruya. Haydi bakalım uyuma. Canlan bak, bir daldın gittin. Canlan. Cümlelerin hangisinde verilen bilgi yanlıştır? Şimdi ilk anı örneklerini Göktürk yazıtları saymak mümkünse, evet, anı söylev karışımı eserlerdir. Doğru. Tanzimat'la birlikte biz anı türüyle tanışıyoruz gerçek anlamda. Evet. Anılar içeriklerine göre siyasi anı, edebi anı, sosyal anı gibi isimler alabilir mi? Elbette alabilir. Anı yazarı anlattıklarını ispatlamak kaygısıyla yazar. Hayır, bu makalenin özelliğidir. Makaleye aittir. Anı yazarı olayı anlatırken duygu ve izlenimlerini de aktarır kesinlikle. Anı yazarının dili doğal ve samimi midir? Doğru. Evet, cevap C seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum dördüncü soruya. Ne demiş hocam? Hangisi anı türündeki eserlerin yazılış amaçlarından biri olamaz? Geçmişi bir kez daha yaşamak ve yazma alışkanlığı kazanmak elbette olabilir. Anıları unutulmaktan kurtarmak tabii ki. Geçmişte yaşananları yeniden kurgulayarak etkili bir şekilde sunmak. Hocam anıda kurgulama yoktur. Romanda vardır, tiyatroda vardır, ne bileyim hikayede vardır. Çünkü onlar sanatsal metinler içindedir. Anı ise öğretici metinler içerisinde yer alır. Dolayısıyla kurgu diye bir şey yoktur. Cevap Ceyhan. Anıyı oluşturan olayı, durumu, yerleri, kişileri başkalarının bilgisine yararına sunmak. Evet. Yaşantılarını, deneyimlerini başkalarıyla paylaşma gereği duymak kesinlikle. Evet, cevabımız C seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum 5. soruya. Anı türüyle ilgili hangisi yanlıştır? Öğretici metin türleri arasında mı? Evet. Kişisel hayatı mı konu alır? Kesinlikle. Geçmişte yaşananlar unutulmasın diye mi kaleme alınır? Tabii. Anlatımlar birinci kişili midir? Evet, genellikle öyledir. Çünkü ben anılarımı anlatıyorsam o o diye değil, ben yaptıklarımı anlatırım değil mi? Olaylar olayı yaşayan kişi tarafından yazılmak zorundadır. Hayır. Şahit olan biri tarafından da yazılabilir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum 6. soruya.
Boş bırakılan yere ne gelmelidir diyor. Kişilerin yaşadıkları ya da tanık oldukları bazı olayları bu olayların üzerinden uzun bir zaman geçtikten sonra yazıya aktarmalarıyla oluşan metinlere elbette anı diyoruz. Cevabımız B seçeneği oluyor. Peki gelelim 7. soruya. Bu metinde aşağıdaki türlerin hangisinden yararlanılmıştır? Bakalım. Bir gün amcamlarla birlikte Ulaş'a gitmiştik diyorsa dostlar ne olacaktır bu? Deneme olur mu? Olmaz. Makale olur mu? Olmaz. Günlük olabilir ama bir gün diyor geçmişte geçtim. Gezi yazısı olabilir. Dur. Orada biz kuzenim Sema ile birlikte denize girerken amcam ve babam balık tutuyorlardı dediğine göre artık burada bir yeri tarif etmeyeceğini, gezdiği bir yeri anlatmayacağını aslında anladık. Cevabımız anı. Biraz durduk ve yengem bizi çağırdı. Haydi gidiyoruz dedi. Evet belli anı. Eğer gittiği yeri anlatsaydı bize elbette o zaman gezi yazısı diyebilirdik. Peki gelelim 8. soruya. Oo, şöyle alalım. Evet ne demiş? Bu metin için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet diyaloğa yer verilmiştir. Abdurrahman Çelebi gelmiş mi be? Gelmiş gelmiş diyorsa burada bir diyalog vardır. Abartılı ve sanatlı bir dil. Bakalım. Her sabah çarşı camiinin arkasındaki harap zaptiye ahırlarının önünden bir serçe sürüsü gibi cıvıl cıvıl neşeli geçerdik. Okul biraz daha ileride alçak duvarlı oldukça geniş bir avlunun ortasındaydı. Evet bir anıdan alındığı belli. Bir kattı, etrafında yükselen büyük kestane ağaçlarının birine karışmış koyu gölgeleri bütün çatısını kaplardı. Evet baktığımız zaman burada sanatlı bir anlatım yok. Son derece sade, anlaşılır bir dil söz konusu. Sen bir dur bakalım. Birinci kişili anlatım söz konusudur diyor. Anlardık, biz anlardık, geçerdik, biz geçerdik değil mi? Birinci kişi ama çoğul olabilir ama birinci kişi. Geçmişe dönük olan bir anı mı? Evet. Anlardık, geçmişte oldu. Samimi içten bir üslup. Zaten baktığımız zaman B ve E birbiriyle çelişiyor. E doğruysa B zaten yanlış olacaktır. Cevap B seçeneğidir diyeceğiz. Peki gelelim 9. soruya. Aşağıdakilerin hangisinde Türk Edebiyatı'nın Tanzimat döneminde anı türünde yazılan ilk eseri? Akif Paşa'nın Tapsırası değil mi? Evet, cevabımız B seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum son sorumuza. Şöyle alalım. Evet anca sığdı değil mi? Bu metin için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Sokağa çıkınca Akif'e dedim ki, kuzum Akif, sana Ekrem Bey'in yaptığının %1'ini başkası yapsa kıyametleri koparırdın. Biz bu adama memuriyet istemeye gelmedik. Üstad Ekrem diye ona hem de kış kıyamette geliyoruz. Sen bir şiirimi okuyacağım diyorsun. O uzun mu diye soruyor. Sen de buna katlanıyorsun. Ya başkalarının karşı öfken yalan ya bugünkü katlanışın.
Üstad haklı dedi. Saçıma sakalıma baktı. Bu adam edebiyatta bir mevki sahibi olsaydı bu yaşına kadar onu tanırdım dedi. Beni ilk görüşte edebiyattaki tarihçiler gibi bir şey sandı. Hani ölüm tarihi, doğum tarihi yazan adamlar var ya, onlardan biri. Aramızda bu uzun zaman bir alay konusu oldu. Akif bir yeni şiirini bana okuyacağı zaman ben Üstad Ekrem'in, Recaizade Mahmut Ekrem'den bahsediyor, Ekrem'in muhayyer sakalıyla yüzümü yukarıya kaldırıp sordum. Uzun mu? Şeklinde. Evet, öyküleyici bir anlatım var mı? Var. Samimi bir anlatım var mı? Var. Tarihi bir olay mı ele alındı burada? Yani bir savaş, ne bileyim bir toplumu etkileyen tarihi bir olay mıdır bu? Değil. Soru cümlesine yer verilmiştir. Evet, soru cümleleri var şurada görüyoruz. Tamam. Anı türüne özgü özellikler. Tamam. O zaman cevabımız C seçeneği olacaktı. Evet kıymetli dostlar, böylece anı ile ilgili sorularımızı tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde şiir, ölçü, uyak, redif, uyak örgüsü ne ararsanız şiirle ilgili her şeyin çözümünü yapacağız. Evet, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Sağ olun, var olun, yorumlarınız, beğenileriniz, en azından yorumlar kısmına bir teşekkür ederim yazmanız bizim için çok önemli. Eğitim kanalıyız. İnsanların sürekli izlediği kanallar değiliz. Bu bakımdan insanların karşısına daha kolay çıkabilmemiz için sizin bir beğeni bırakmanız ya da bir yorum yapmanız çok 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 önemli. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.